Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde de 2018 yılında çıkmış olan AYT sorularına bakacağız. Başlayalım. Birinci soruya bakalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi sırasıyla getirilmelidir diyor. Önce metni okuyacağız, daha sonra kelimeleri yerleştirmeye çalışacağız. Dünya çapındaki bazı çevre sorunları ilkesine en açık kanıtları sunuyor. Karadeniz'in öbür tarafında Kiev civarında kurulan nükleer reaktör İzmir'deki çay tiryakisini neden ilgilendirsin diyor. Biz aslında kelimelere baktığımızda B şıkkını, C şıkkını ve E şıkkını eliyoruz ilk başta. İkinci boşluğa bakalım şimdi. D ve A kaldı elimde. Tropik ormanların tahribi, ozon tabakasının incelmesi ve sera etkisi değil midir? Buraya en anlamlı cümle hangisi oluyor? Artık hemen hepimizin bildiği tehditler değil midir olacak ikinci kelime. Ancak birinci kısma gelecek olan hangisi olacak? Anlamlı olarak parçanın bütüne baktığımızda dünya çapındaki bazı çevre sorunları dünyanın değişimi ilkesine en açık kanıtları sunuyor olacak. Cevabımız Adana. İkinci soruya bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Cevabımız Edirne. Önce E'ye bakalım. 5. cümlede araştırma sonuçlarına dayalı bir öneride bulunulmuştur diyor. 5'i okuyalım. Farklı yaşlardaki kardeşler arasında kurulan usta çırak ilişkisi bu önermelerden sadece biri. Hayır, burada herhangi bir öneride bulunulmamış. Diğer kelimelere bakalım o zaman. A şıkkına bakıyoruz. Birinci cümlede araştırmanın kimler üzerinde yapıldığından söz edilmiştir. Evet, mavi kısmı bakalım. Yaşça küçük veya büyük kardeşi olan çocuklar ile yalnızca bir ikiz kardeşi bulunan veya hiç kardeşi olmayan çocuklar incelenmiştir diyor. B'ye bakalım. İkinci cümlede çalışma sonuçları karşılaştırmaya dayalı olarak ifade edilmiştir. İkinci cümlede yine mavi kısma bakıyoruz. Büyük kardeşi olan çocuklara oranla daha başarısız derken karşılaştırma yapılmış. C şıkkına bakıyoruz. Üçüncü cümlede araştırma bulgularına bağlı olarak bir çıkarım yapılmıştır. Bakalım mavi kısma bakıyoruz üçüncü cümlede. Yaşıtlarıyla olan iletişiminden daha önemli olabileceği sonucuna ulaşılmıştır. İlk başta yine bir cümleyi ortaya koymuş. Daha sonra ondan çıkarım yapılmış, mavi kısmında çıkarım yapılmış, doğru. D şıkkına bakıyoruz. Dördüncü cümlede zihinle ilgili çalışmaların henüz tamamlanmadığı belirtilmiştir. Evet, dördüncü kısımda ne diyor? Durumun nedenlerine yönelik çeşitli varsayımlar geliştiriliyor. Yani henüz tamamlanmamış diyoruz ve cevabımız Edirne demiştik zaten. Geçelim şimdi üçüncü soruya. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Bakalım A'ya, ikilemelere yer verilmiştir. Evet, öve öve bitiremezler. Mavi kısma baktık. Açıklama yapılmıştır. Cümlenin tamamına genel olarak baktığımızda bir açıklama yapıldığını görüyoruz.
Aynı zamanda C şıkkına bakıyoruz. Nicel verilerden yani sayısal verilerden yararlanılmıştır. Evet, 15 milyon 12 eyalet derken D'ye bakıyoruz. Öznel ifadeler kullanılmıştır. Evet, kusursuz işleyen bu sistem derken bu öznel bir cümle. E'ye bakıyoruz. Örneklerden yararlanılmıştır diyor. Ancak metne baktığımızda örnekleme yapılmamış. Daha doğrusu örneklerden yararlanılmamış arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Bu parçaya göre Hemingway'ın yazılarındaki en belirgin özellikler hangisidir? Önce metne bakıyoruz, daha sonra cevabı buluyoruz. Ancak ben sadece işaretlediğim kısımları okumak istiyorum. Söyledikleri kadar söylemedikleri de önem taşır. Hem kelimeleriyle hem de sessizliğiyle sağlar bu yoğunluğu. İlk bakışta kendisini kolayca ele vermez derken aslında ne demek istiyor burada? Anlam derinliğine sahip olduğunu gösteriyor. Cevabımız Ceyhan. Beşinci soruya bakalım şimdi. Bu dörtlükle ilgili hangisi yanlıştır diyor. A'da ne diyor? Telmih yani hatırlatma sanatına başvurulmuştur. Evet, Habil ve Kabil hikayesine hatırlatma yapılmış. C şıkkına bakalım. Redife yer verilmiştir diyor. Evet, öttüğü güttüğü derken tüğ ekleri arkadaşlar redif oluyor. Yarım kafiye kullanılmıştır. Evet, ötmek gütmek derken oradaki T ile yarım kafiye yapılmış. 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Evet, tek tek ünlü harfleri saydığınızda hepsinde 11 tane olduğunu göreceksiniz. Ancak B'de ne diyor? Sarma kafiye düzenli yazılmıştır. Hayır, bakıyoruz A, A, B, A şeklinde. Hayır, sarma kafiye düzeninde değil, düz kafiye düzeninde yapılmış diyeceğiz. Kafiye düzenini bulmak için arkadaşlar sondaki seslere bakıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Altıncı soruya bakalım. Bu dizelerle ilgili olarak hangisi söylenemez? A'da ne diyor? Şiirde ahenk unsurlarına yer verilmiştir. Ahenk unsurları derken aklımıza redif, kafiye, söz sanatı gibi ifadeler gelsin. Evet. B şıkkına bakıyoruz. Çapraz kafiye düzeninde yazılmıştır. Evet. Mesela son sesleri adlandırıyorduk. A, B, A, B dediğimizde çapraz kafiye düzeninde yazılmış olduğunu görüyoruz. D'ye bakıyoruz. Kişileştirmeye başvurulmuştur diyor. Dalgın su derken evet. Görsel ögelere yer verilmiştir. Mesela iri güller dediğimizde görsel bir öge. Ancak C şıkkına bakalım. Yaşama sevinci teması işlenmiştir. Hayır, burada yaşama sevinci teması işlenmemiş arkadaşlar. Bakalım şiire. Körfezdeki dalgın suya bir bak göreceksin. Geçmiş gecelerden biri durmakta derinde. Mehtap, iri güller ve senin en güzel aksin. Velhasıl o rüya duruyor yerli yerinde. Hayır, yaşama sevinci teması değil, daha çok sevgi, aşk konusu işlenmiş diyeceğiz.
Yedinci soruya bakalım şimdi. Bu beyitlerin şiirde yer alma sırası hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şuraya dikkat edelim. Bir gazele ait olan 3 beyit bu şekilde verilmiştir diyor. Gazel olduğu için şeye dikkat edeceğiz. Kafiyesine dikkat edeceğiz. Kafiye şemasına dikkat edeceğiz. Nasıl olması gerekiyor? A, A, B, A, C, A şeklinde gitmesi gerekiyor. O yüzden A, A şeklinde olan beyti ilk başa getireceğiz. Hangisi? Dilber, dilber derken üçüncüyü başa getirdik. İkinci olarak hangisini getirebiliriz? 2 ve 1 arasında kaldık. Ancak ikinci beyte bakalım. Orada ne diyor? Cefayı az kılsa hayretiye. Hayreti ne arkadaşlar? Kişinin mahlası. Eğer kişinin mahlasına yer verildiyse o genellikle son beyitlerde, son sıralarda olur. Onu da sona getiriyoruz ve biri de ortaya getiriyoruz. Cevabımız Edirne olacak. Geçelim şimdi 8. soruya. Dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen edebi sanat yoktur? Cevabımız direkt Edirne. Önce ona bakalım. Senin yanındayken avuçlarımda suda sabun gibi eriyor zaman. Sabun gibi erimek derken burada bir teşbih sanatı var. Yani benzetme var. Ancak teşhis yani kişileştirme sanatı yapılmamış. O yüzden Edirne dedik. Ancak A şıkkına bakalım. Tenasüp sanatı var mı? Evet, gece, mehtap, sonra güneş, yıldız derken tenasüp sanatı yapılmış. B şıkkına bakıyoruz. Tezat yani zıtlık sanatı yapılmıştı. Evet, gülmek, ağlamak kelimesiyle zıtlık sanatı yapılmış. Yani tezat sanatı yapılmış. C şıkkına bakıyoruz. Telmih yani hatırlatma sanatı yapılmış mı? Evet. Yusuf'u gerçi görenler derken Yusuf'u Züleyha hatırlatması yapılmış. D şıkkına bakıyoruz. Teşbih, benzetme yapılmış mı? Ne diyor? Sen akşamlar kadar büyülü, sıcak. Evet, akşamlar kadar büyülüsün, sıcaksın derken burada bir benzetme yapılmış demiş olalım. Cevabımız Edirne zaten. Geçelim 9. sorumuza. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Sadece işaretlediğim kısımları okuyorum. Bütün beyitleri arasında bir duygu ve düşünce birliği bulunan şiirlere, bu bir bilgi sorusu arkadaşlar. Beyitler arasında duygu ve düşünce birliği bulunuyorsa bu tür şiirlere yek ahenk gazel diyoruz. Dikkat edelim. Ancak burada şöyle söyleseydi, beyitler arasında söyleyiş güzelliği var deseydi yek avaz diyecektik. Karıştırmayalım. Düşünce ve duygu birliği dediği için yek ahenk diyeceğiz arkadaşlar. Yerleştirdik. Fuzuli'nin gerek divanında gerekse hangi mesnevisi gelsin aklımıza? Leyla ve Mecnun olacak. Adana'yı yerleştirdik.
10. soruya bakıyoruz. 10. soruda diyor ki boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir? Ben zaten Feridüddin Attar'ı gördüm. Daha sonra kuşların dili anlamına gelen ve mesnevi nazım şeklinde yazılmış olan adlı eser. Zaten kuşların dili anlamına gelen eserimiz hangisi? Feridüddin Attar'a ait olan Mantıkut Tayr olacak. C, onu da yerleştirdik. Şimdi 11. soruya bakalım. Bu parçayla ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. A şıkkına bakalım. Önce siz tabii ki de ne yapıyorsunuz? Metni okuyorsunuz. A şıkkında bir halk hikayesinden alınmıştır. Evet, Tahir ile Zühre adlı hikayeden alınmış bu. Mensur ve manzum parçalar yer alır. Evet, mensur ve manzum derken düz yazı ve şiir şeklinde parçalara yer verilmiştir demek istiyor. Zaten gördüğümüz gibi hem şiir var hem düz yazı var. C şıkkında ne diyor? Ait olduğu dönemin dil özelliklerini içerir. Evet, mesela şiiri okursanız arkadaşlar, şiire baktığımızda ait olduğu döneme ait kelimelere yer verildiğini görüyoruz. E şıkkına baktığımızda olağanüstü ögelere yer verilmiştir. Yani gerçeküstü ögeler. Evet, mesela yeşil kısmı okuduğumuzda ne diyor? Bir ilaç ile padişahı Tahir'den soğut. Yani bir ilaç ile padişahı Tahir'den soğutamayız. Olağanüstü bir öge, sihirbazın hazırladığı şerbeti içince Tahir'den soğudu ve saraydan kovdu cümlesinde olağanüstü öge var. Ancak D şıkkında ne diyor? Nesil çatışması üzerine kurulmuştur. Hayır, nesil çatışması gibi bir duruma rast gelmiyoruz arkadaşlar. Denizli. 12. sorumuz yine bir bilgi sorusu. Söz edilen şair hangisidir diyor. Zaten arkadaşlar Sebük-i Hindi akımı dersek aklımıza belli başlı şairler gelecek. Bunlardan en önemlisi Şeyh Galip. Aynı zamanda metni okuduğumda diyor ki Mesnevi yazma gücünü alegorik bir eser olan Hüsnü Aşk adlı eseriyle ispat etmiştir. Hüsnü Aşk'ın kime ait olduğunu bilmemiz gerekiyor. Cevabımız Ceyhan Şeyh Galip dedik. Şimdi 13. soruya bakalım. İçerik özelliklerinden hareketle bu beyitlerin aşağıdaki verilen metin türlerinden hangisinden alındığı söylenebilir? Önce şiiri okuyoruz. Şiirde nelerden bahsediyor? Şiiri okuduğumda ben aslında arkadaşlar okuyan kişiye, karşıdaki kişiye bir öğüt verdiğini görüyorum. Surname olamaz. Surname genellikle düğünden, eğlenceden bahsediyor. Kıyafetname de olamaz. Genellikle kıyafetlerden bahsediyordu. Savaştan bahsediyorsa gazavatname olur. Gezilen yerlerden bahsediyorsa seyahatname olur. Ancak öğüt verici şiirlere ne diyorduk? Pentname diyorduk. 14. soruya bakalım. Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseriyle ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Cevabımız Denizli. Batılılaşmanın olumsuz yönlerini yerme amacıyla yazılmıştır. Hayır arkadaşlar. Genellikle görücü usulüyle evlenmeyi yeriyordu şair evlenmesi. Batılılaşmanın olumsuz yönlerini eleştirmiyordu. Denizli'yi işaretledik. A, B, C ve E şıkları doğrudur arkadaşlar. Şair evlenmesinin özelliklerinden birer tanesidir.
Geçelim şimdi 15. soruya. Bu parçada söz edilen yazar ve eseri hangisidir? Metnin tamamını okumayacağım. Ne diyor? Servet-i Fünun dergisinde yayımlanmıştır. Edebiyatımızda naturalizm akımının etkilerinin görüldüğü ilk roman olarak kabul edilir. Buralar önemli. Beraber oturan Şevket Efendi'nin ailesi ve babasını birkaç sene evvel kaybetmiş. Annesi Münire Hanım'la birlikte oturan Suphi'nin ailesi diyor. İçerisinden bahsediyor. Genellikle zaten bu tür soruları da yapabilmemiz için romanın karakterlerini, baş kahramanlarını bilmemiz gerekiyor. Suphi olsun, Münire Hanım olsun, Şevket Efendi olsun Zehra adlı kitapta geçer. Zaten Zehra adlı eser aynı zamanda Türk Edebiyatı'nda naturalizm akımının etkilerinin görüldüğü ilk roman olarak da kabul ediliyordu. Ve bunun yazarı da Nabizade Nazım'dı. Cevabımız Edirne. Geçelim şimdi 16. soruya. Aşağıdakilerden hangisi bazı özellikleri verilen yazara ait eserlerden biridir? Bakalım özelliklerine. Servet-i Fünun dönemi bağımsız yazarlarındandır. Bağımsız yazar diyor. Dikkat edelim. Roman ve öykülerinde ince bir mizah vardır diyor. Eski yeni çatışması, yüzeysel batılılaşma ve aile geçimsizliklerini işlemiştir diyor. Özellikle Servet-i Fünun döneminde bağımsız yazarlardandır ve mizah vardır deyince aklımıza kim gelecek arkadaşlar? Hüseyin Rahmi Gürpınar gelecek. Zaten onun eseri de hangisi? Şık adlı kitap. Diğer eserler kime ait? Kırık Hayatlar adlı kitap Halit Ziya'nın yazdığı bir eser. Halit Ziya Uşaklıgil zaten Servet-i Fünun dönemi yazarlarından bir tanesi. Sözde Kızlar adlı kitap ise Peyami Safa'ya ait arkadaşlar. Peyami Safa biliyorsunuz Cumhuriyet dönemi yazarlarından biri. İstanbul'un İç Yüzü adlı eser ise Refik Halit Karay'a ait. O da Cumhuriyet dönemi yazarlarından biri. Çalı Kuşu hepinizin bildiği Reşat Nuri Güntekin'e ait. O da Cumhuriyet dönemi yazarlarından biri. Cevabımız Adana oluyor zaten. 17. soruya bakalım. Bazı özellikleri verilen edebi dönem veya topluluk hangisidir? Bakalım özelliklerine. Süslü, sanatlı bir dil ve anlatımdan kaçınılmıştır. Söyleyişte ve anlatımda hitabet tonu egemendir. Şiirlerde lirik bir söyleyişten ziyade didaktik bir yaklaşım, yani öğretici bir yaklaşım tercih edilmiştir. Bu çok önemli. Diğerlerinden farklı. Halk şiiri nazım şekilleri ve hece vezni kullanılmıştır. Elemeyi şu şekilde yapalım. Servet-i Fünun dönemi olabilir mi? Hayır. Neden? Servet-i Fünun döneminde hece vezni kullanılmıyor. Süslü sanatlı bir dil var. Tanzimat dönemi diyebilir miyiz? Hayır. O dönemde de hece vezni kullanılmıyor. Aynı zamanda dil de ağır, sanatlı bir dil. Fecr-i Ati de diyemeyiz. Zaten Servet-i Fünun döneminden farkı yok. Garip Hareketi diyebilir miyiz? Hayır. Neden? Garip Hareketi döneminde hece vezni kullanılmıyor, hitabet tonuna dikkat edilmiyor, didaktik bir yaklaşım da yok. Daha serbest bir anlayış kabul ediliyor. Ancak Milli Edebiyat dönemi buna en uygun olan arkadaşlar. Yani yukarıda verilen bütün özellikler Milli Edebiyat döneminin özellikleri.
18. soruya bakalım. Bu parçada sözü edilen romanın yazarı hangisidir? Şimdi paragrafın tamamını okumayacağım ben. Ne diyor? Ayaşlı İbrahim Efendi. Ayaşlı İbrahim Efendi deyince benim aklıma Ayaşlı ve Kiracıları geliyor. Bu eser kime ait? Memduh Şevket Esendal'a ait. Devam edelim, okuyalım son kısmı. Dönemin alt ve orta kesiminin günlük yaşantısı ve değer yargılarındaki değişimler sergilenirken öte yandan bürokrasiye yönelik eleştiriler dile getiriliyor. Diyor ki mesela günlük yaşantısı aktarılıyor genellikle dönemin alt ve orta kesimin. Genellikle mesela durum hikayesi tarzında yazan kişi kimdi? Memduh Şevket Esendal dedik. 19. soruya bakalım şimdi. Bu da bir bilgi sorusu. Bu parçada sözü edilen yazar hangisidir? Toplumsal gerçekçilik akımının sanatkar hikayecisidir. Eserleri nelermiş mesela? Değirmen, Kağnı, Ses, Yeni Dünya, Sırça Köşk. Ben bunları gördüğümde arkadaşlar direkt cevabı işaretlerim. Hangisi olur? Sabahattin Ali olur. Sabahattin Ali'nin yazdığı eserler verilmiş zaten. Bunlar bilgi ağırlıklı sorular arkadaşlar. Yazar, eser bilgimizin olması gerekiyor. 20. soruya bakalım. Burada da eser sorulmuş. Bu parçada sözü edilen durum aşağıdaki roman kişilerinin hangileri arasında vardır? Bakalım paragrafa. Kuşak çatışması Milli Edebiyat dönemi Türk romanında yaygın olarak görülen temalardan biridir. Dönem romanlarında kuşaklar arasındaki görüş, duygu ve yaşayış ayrılıkları üzerinde durulmuş ve bu ayrılıklardan kaynaklanan toplumsal çözülmeler ele alınmıştır. Ben neye dikkat edeceğim arkadaşlar? Ele alınan kitapta kuşak çatışmasına yer verilmeli ve bu kitap Milli Edebiyat döneminde yazılmış olmalı. Buralar önemli. Buna göre bulacağız sorunun cevabını. Cevabımız Adana arkadaşlar. Adana'da Naim Efendi ile Seniha arasında yaşanan olaylar, kuşak çatışması anlatılmış. Bu hangi kitapta yer alıyor? Kiralık Konak adlı kitapta yer alıyor. Bunun yazarı da zaten Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yakup Kadri Karaosmanoğlu arkadaşlar Kiralık Konak adlı eserinde Naim Efendi ve Seniha arasında yaşanan, aynı zamanda diğer bireyler arasında yaşanan kuşak çatışması olaylarına, toplumsal çözülmelere yer verilmiş. O yüzden cevabımız Adana. Ancak diğer şıklara da bakalım. B şıkkında Nur Baba ile Celile Bacı var. Bu Nur Baba ile Celile Bacı karakterleri yine Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun yazmış olduğu Nur Baba adlı kitapta geçiyor. Bu kitapta genellikle din sömürüsünden falan bahsediliyor. C şıkkında Ahmet Celal ile Emine var. Bu Kurtuluş Savaşı'ndan bahsediliyor. Bu da yine Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait. Zaten Yaban kitabında Kurtuluş Savaşı'ndan bahsediliyor. Bu da değil.
Vehbi Dede ile Rabia ise Halide Edip Adıvar'ın yazmış olduğu Sinekli Bakkal kitabında yer alıyor. İhsan ile Ayşe ise yine Halide Edip Adıvar'ın yazmış olduğu Ateşten Gömlek adlı kitabında yer alıyor. Bu kitaplarda kuşak çatışması ele alınmamış arkadaşlar. Farklı konular ele alınmış. Ancak cevabımızın Adana olduğunu zaten açıklamıştım. Geçelim şimdi 21. soruya. Bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir sırasıyla diyor. Bakalım metne. Ben sadece işaretlediğim kısımları okuyacağım. Şiirleri ancak ölümünden sonra kitaplaşabilmiştir. 1961'de yayımlanan adlı kitabı şairin en tanınmış eseridir. Adını kitabın ilk şiiri olan Süleymaniye'de Bayram Sabahı'nın 3. dizesinden alan bu eser. Şimdi Süleymaniye'de Bayram Sabahı adlı şiiri yazan kişi Yahya Kemal Beyatlı arkadaşlar. Ne diyor? Bu şiirin 3. dizesinden almış adını diyor. O yüzden kendi gök kubbemiz diyeceğiz. Cevabımız Bursa. Şimdi 22. soruya bakalım. Bu parçadan hareketle postmodern romanla ilgili olarak hangisine ulaşılamaz? Postmodern romanın özelliklerini biliyoruz zaten. A şıkkına bakalım. Romanın kurmaca olduğu okura hissedilir. Aslında metnin tamamını okuduğumuzda arkadaşlar metnin kurmaca olduğu, sonradan yazıldığı hissettirilmiş. Zaten postmodern romanların özelliklerinden bir tanesi bu. B şıkkına bakıyoruz. Romanın yazılma süreci metne konu olur. Mesela A'da söylüyor. Uyumasından yararlanıp onun hakkında sessizce bilgi verelim derken burada kısaca yazılma sürecinden bahsetmiş diyebiliriz. C şıkkında ne diyor? Anlatıcı kurmacanın etkin bir figürü haline getirilir. Anlatıcı kendi fikirlerini katmış. Kendisi de aynı zamanda okuyucuya sesleniyor arkadaşlar. C'yi de eledik. E şıkkında ne diyor? Doğrudan veya dolaylı biçimde okurla iletişim kurulur. Zaten az önce söylediğim cümleyle aynı şey, okurla iletişim kuruluyor zaten. Ne diyor? Sizi kandırmak istemem. Okuyucuyla konuşuyor. D'de ne diyor? Kurmaca ile gerçeklik arasındaki sınır belirginleştirilir. Hayır arkadaşlar, normalde de postmodern romanın özelliklerinden bir tanesi değil bu. Cevabımız Denizli dedik. 23. soruya bakalım. Bu parçada sözü edilen romanın yazarı hangisidir? Bakalım, toplumcu gerçekçi bakış açısıyla yazılan ve Tütün Üçlemesi olarak adlandırılan seri içinde yer alan Acı Tütün romanında Acı Tütün, Tütün Üçlemesi, buradan cevabı bulabiliriz aslında. Tütün Üçlemesi adlı seriyi yazan yazarımız zaten arkadaşlar Necati Cumali. Ne diyor mesela? Batı Anadolu'nun İzmir, Urla, toprak ve tarımla uğraşan insanların dramlarını anlatan kişiden yine aklımıza gelsin Necati Cumali dedik. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Edebi akımla ilgili bir soru. Bu parçada sözü edilen edebi akım hangisidir diyor. Bakalım. Bilimsel metotları uygulayan bir deneycidir roman yazarı. Aslında deneyci, bilimsel metot deyince cevap geliyor aklımıza ama buradan direkt cevabı bulmanız gerekiyor sizin. Bireyin çevre şartlarıyla mücadelesini sebep-sonuç ilişkisi içerisinde verir. En önemli şey insan tabiatını objektif biçimde gözlemlemek.
Belli biyolojik kalıtımla doğan bir kişinin belli sosyoekonomik şartlar içinde kaderinin ne olacağını incelemektir derken de cevabı buluyoruz arkadaşlar. Naturalizm olacak. Onun özellikleri aktarılmış burada. Bu şekilde arkadaşlar 24 tane soru vardı edebiyatla ilgili. Hepsini çözmüş olduk. Hepinize başarılar.